A Haber ekranlarından mutlu günler. Üniversiteye Doğru programıyla karşınızdayız. Bugün ilk konuğumuz Işık Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sinema ve Televizyon Bölüm Başkanı Sayın Yardımcı Doçent Nalan Büker. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, merhabalar.
Şimdi siz Sinema Televizyon Bölüm Başkanısınız ve Güzel Sanatlar Fakültesine bağlı bir bölümden bahsediyoruz. Dolayısıyla bir sanat aslında sinema ve televizyon dediğimiz şey. Biraz günümüz televizyonlarını program yapısı, yayın yapısı olarak ne gibi eksikler ya da fazlalar görüyorsunuz ve öğrencileri neleri düzeltmek üzerine yetiştiriyorsunuz?
Şimdi genellikle televizyonu biz küçümseriz.
Evet.
Sinema sanattır, televizyon günlük tüketilen bir görsel işitsel araçtır.
Evet.
Ama şunu unutmayalım ki televizyon televizyon olmaktan çıktı. Tüm ekran platformlarıyla bugün günümüzde her tür görsel işitsel öğeyle birlikte bize ulaşır hale geldi.
Doğru.
Biz bir görsel bombardıman altındayız. Şimdi o zaman biz toplumu daha ileriye dönüştürmek, değiştirmek, sahip olduğumuz kültürel değerleri saklamak, iyi insanlar yetiştirmek istiyorsak saatlerce tükettiğimiz bu görsel unsuru içeriğini anlamlı bir şekilde dönüştürmemiz lazım.
Hı hı. Tabii.
O zaman bizlerin, bizim öğrencilerimizin, bu işe emek vermiş insanların hep birlikte, biraz da yayıncıların katkısıyla ki anahtar onlarda, yeni düşünce sahibi gençlere, yeni format üretenlere biraz kapıları açmasını istiyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Haklılar, pahalı iş yapıyoruz, risk almak çok zor ama gençler çok yaratıcı. Ve sinemamızın da yani bu yıllarda, son yıllarda çok sayıda film üretiliyor.
Evet.
Dünya platformunda yer de buluyor bu filmler. Biz daha çoğunu üretebiliriz, daha kalitesini üretebiliriz.
Hı hı.
Orada da neye ihtiyacımız var? Bize sponsorların bu film üretim sürecinde kapı açmalarına lazım.
Tabii. Kesinlikle öyle.
Güç sahiplerinin fikir sahipleriyle, yaratıcı düşünceyle bir araya geleceği platformların artmasını diliyorum.
Şimdi ben de radyo, televizyon, sinema bölümünden mezun oldum. Ve üniversiteden mezun olduğumda gördüm ki hakikaten bizim de okulumuzda aldığımız teknik bilgi ve teorinin dışında yapım aşaması, onun uygulaması çok daha önemliymiş. Çünkü o altyapıyı hazırlarken hakikaten kullanılan şey aslında oymuş.
Dokunmak, değil mi?
Kesinlikle öyle, evet.
Ellemek, değil mi?
Siz ne gibi imkanlar sunuyorsunuz bu anlamda?
Ya, birebir kullanabilmelerine dönük, yani televizyon programı üretmelerine dönük ve bugünün sanal stüdyo ortamlarında içeren bir televizyon stüdyosu kurduk.
Süper.
Yani ve biz mesela bu sene üniversitemizin KAGİDER'le birlikte ürettiği bir girişimci kadınların eğitimine dönük bir projeyi öğrencilerimizle birlikte çektik.
Hı hı. Aa, harika.
Ve onu bizim stüdyolarımızda ürettik. Onun dışı ENG çalışmaları için gereken altyapıyı da sunduk.
Hı hı.
Teknoloji çok değişken. Evet, her gün maksimum teknolojiyi sunamayabilirsiniz öğrencilerinize. Ama temelde sunduğunuz teknolojinin ulaştıkları yerde onların süreci yönetebilecek kadar destek vermesini sağlamanız lazım.
Tabii. Altyapıyı oluşturmuş oluyorsunuz.
Kesinlikle. O yüzden bizim uygulama derslerimiz çok önemli. Ama biz bunun dışında da bir şey yapıyoruz. Bu sene bir Türkiye'de bir ilki gerçekleştireceğiz. Biraz sır olarak projenin adını vermeyeceğim ama bu sene bizim öğrencilerimiz bir sinema filmine de imza atacaklar.
Aa, çok güzel.
Bunun evet projelendirme aşaması bitmek üzere. Mesela bu anlamda da yapımcılardan destek aldık. Bu bağlamda onlara teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Üniversitemize teşekkür ediyoruz yol açtığı için. İnşallah her şey yolunda gittiğinde. Uygulama çok önemli. Evet ama şunu söylemem lazım. Ben uygulamadan gelen bir insanım.
Evet.
Temel altyapı olmadan, toplumu tanımadan, sosyolojiyi, psikolojiyi, kültürü bilmeden, analiz etmeyi, sorgulamayı bilmeden sadece teknolojiyi bilerek ürettiğiniz hiçbir şey yerini bulmuyor.
Hı hı.
Mesaj yukarıda asılı kalıyor. Teknolojiyi bilmeniz çok kıymetli, uygulamanız çok kıymetli ama ne söylediğinizi ve nasıl söyleyeceğinizi bilmek için de hem sanatın dilini hem toplumun beklenti ve dilini, değerlerini iyi öğrenmiş olmanız lazım.
Hı hı.
Bu anlamda biz programlarımızda hem dünya üniversitelerini takip ederek altyapı dersleri koyuyoruz, uygulama derslerine önem veriyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimizi yani sektöre, iş hayatına hazırlamaya çalışıyoruz. Bizim burada çok önem verdiğimiz başka bir şey de aslında sektör bileşenleriyle, yani aslında gelecekte onların iş sahibi olacakları alanlarla eğitim işbirlikleri yapmak. Biz biraz butik bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Az sayıda öğrenciyle birlikte yol alıyoruz. Yani 34 kişilik kontenjanımız var.
Tabii.
Bu butik olmanın özelliğini her öğrenci için ayrı ayrı konuşma şansını elde ederek sağlıyoruz.
Çok güzel.
Onlara rehberlik etmek, danışmanlık etmek bizim için çok kıymetli. Kulüplerimiz var, öğrencilerimiz var.
Şimdi ona girecektim. Aynen.
Bir sürü sinema kulübü.
Hı hı.
Sinema kulübü daha sinema televizyon bölümü kurulmadan kurulmuş bir kulüp. Özel eğitim sınıfı açtık kulübe.
Hı hı.
İşte geceleri kaldık, onlarla çalıştık, senaryo yazdılar, getirdiler, film yaptılar. Harika.
Hı hı.
İşte galerilerimiz var mesela, 2 tane sanat galerimiz var. Sadece üniversite içinde değil, üniversitenin dışına da hizmet veren galeriler burada.
Süper.
Dönemsel sergilerimiz var orada.
Hı hı.
Seminerler, söyleşiler çok yoğunlukla yapılıyor.
Hı hı.
Şile kendine özgü hani yaratıcılık, tasarım harikası, böyle manzaralara sahip, ortamlara sahip bambaşka bir altyapı.
Doğru. Hı hı.
Hepsinin zaten temel hedef olan hani iyi insan ama çağdaş, girişimci, geleceğin meslek, geleceğin üretim tipolojisine uygun insanı yetiştirmek için de biraz böyle hani Ufuk çizgisinin çok uzakta olduğu, baktığınızda arayı hayallerle doldurabileceğiniz bir vizyona ihtiyacı var bu gençlerin.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bunu da sizin üniversitenizde <laughs> bulabiliyorlar.
Şile'de denize karşı şöyle bir bakıyorsunuz, bütün arayı, o maviliği hayallerinizle doldurun ki o hayaller sizin geleceğinizi biçimlendirsin diyoruz biz de.
Evet. Hı hı. Harikasınız. Peki son olarak öğrencilere ve velilere bu tercih süreci boyunca ne önerirsiniz?
Kişinin ne olmak istediği, gelecekte hangi meslekte kendini mutlu hissedeceği bence en önemli karar.
Hı hı. Evet.
O yüzden evlatlarımızın
Hı hı.
önünü açacak kararlar vermek lazım. Ben gençlerden şunu rica ediyorum. Lütfen sadece puanım tuttuya bakmayın.
Hı hı.
Ne yapıyor bu üniversite?
Tabii.
Ne olanaklar sunuyor? Buyurun gelin, kapımız 24 saat açık. Gelin ziyaret edin, gelin yüz yüze tanışalım. Telefon edin, iletişim kuralım. Ama sorun, görün, dokunun. O enerjiyi aldığınız an doğru yerdesiniz.
Hı hı. Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Aa, çok keyifliydi.
Çok mersi.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Bizim için de. İyi ki geldiniz.
Çok mersi.